Hepinize selam dostlar. Ben Enes Yaman, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sıfırdan 15 günde FIFA'da, hatta sıfırdan bir 15 mi? Bir ayda FIFA'da gelişme yapacağız. Hatta 15 günde diyelim ya. Sıfırdan 15 günde FIFA'da gelişme yapıyoruz. İlk gün bugün. Ben hızlıca buradaki tüm ödülleri falan komple toplayacağım. İşte orta bilmem neydeki işte hani şu ödül, yani ne kadar ödül varsa ben hepsini bir toplayıp geleyim hızlıca. Ondan sonra tekrar buradayım. Yani tüm her şeyi bir açayım öncelikle. Bir kadromuz öyle gelsin karşımıza. Burayı tamamladık. Son maçtayız. Anlatacaklarım var. Yani son maçı da bitirdik. Buradan 85 artı üstü bir oyuncu geliyor. Santra'yı bitirince zaten biliyorsunuzdur. Oyunda olmazsa güzel olurdu. Heh, başlıyor. İspanyol. Sol bek Jordi Alba. Dediğim gibi tam da 85'lik oyuncu geldi. Zaten başka bir şey gelmesini bekleyemezdim. Bu arada oyun her yeni gelen arkadaşlar 3000 şey veriyormuş. Onu öğrendim. 3000 elmas veriyor. Hesabınızı bir yere bağladığınızda 1000 veriyor. 200 bundan veriyor FIFA parası. 100 de işte öyle falan filan derken bayağı veriyor bu arada. Onu söyleyeyim sizlere baştan. Yani bayağı iyi bir şey bu ya. Sol bekimiz Yaremchuk çıktı ya, aslında sağ beke de koyabiliriz ya. Ama Marlanko'yu ben yedeklerde tutmak istiyorum. Şöyle arkadaşlar, yıldız biletinde de bayağı topluyorsunuz. Bu arada da size 108'lik bir oyuncu veriyor bakın. 108'lik bir oyuncu. İkon veriyor. Baggio geldi bana. Yeni başlayanlar için onu söyleyeyim. Çünkü biliyorsunuz gelecek sene EA Spor olarak devam edecek. Yani şey kalmayacak artık. Tarihe karışacak. FIFA ile anlaşmalarını iptal ettikleri için EA Sports olarak, EAFC olarak gelecek her şey. Bu birazcık onların canını sıkıyor galiba. O yüzden de oyuncuları elinde tutmak istiyor. Yani canını sıkıyor derken yeni bir oyun gibi çıkacaklar piyasaya. O yüzden arkadaşlar oyuncuları ellerinde tutmak istiyorlar. 100 kredi verdi şu an. Ve yıldız biletinde de bayağı bir XP kastım. 15'e kadar geldim. 3 tane 100 üstü oyuncumuz çıkacak. Hızlıca oyuncuları açalım ya direkt. Ben şey yapmak istemiyorum. İlk oyuncumuz geliyor 100 üstü. O kaleye Samuel Suarez. Güzel, severiz. Yani 100 üstü şu an herkes gelebilir. İlk günden bu kadar iyi olmamız mükemmel. İkinci kalecimi hayır değil, Guric. Guric. O da çok iyi. Üçüncü yüzlük oyuncumuz. Buradan da 300 FIFA Point elmasımızı alacağız. Efendim. Hazırla. Yüzlük bir kaleci daha geldi. Bunları da aldık falan filan, neyse.
Evet, kadroyu bayağı güncelledik arkadaşlar. Şöyle hemen stoper, iki tane stoper alacağım. 300'e 100'erlik, 100'er binlik stoperler satılıyor. 200'er binlik. Yani şu an kadromuzu bayağı 100 üstünde 2 oyuncu daha alacağız çok rahat. Bugünkü bölümü sonlandırırız. Belki mağazadan açmamız gereken bir şeyler var mı? Yani açabileceğimiz bir şeyler var mı? Ona bakmak istiyorum. 2000'e 91'lik FIFA 104'lük gelme ihtimali var ama tabi Bonga, Uribe, Turan falan da gelme ihtimalleri var. O yüzden buna hiç bulaşmayalım biz. UCL'de bakalım bir şey var mı? 2500 5000'e 109'luk garantim veriyor. 103 üstü garanti veriyormuş. 5000'e. 5000'e daha çok var ama 2000'lik var mıydı orada? 2500. 2500 107'lik verebiliyormuş. Ha, 101 üstü. Saçma. Açılmaz ya, değmez kanka. İlerleyen zamanlarda kullanırız bunu. Buralarda bir şey var mı? Buralarda stadyumlar, zartlar, zurtlar, günlük antrenmanlar falanlar filanlar kardeş. Neyse. Şimdi bizim pazarımız 5. seviyeye ulaşmamız lazım pazar için. Okay babes. Neyse arkadaşlar, o zaman bu bölüm burada sonlandıralım. Ben bir sonraki bölümde Şampiyonlar Ligi'nde burada bayağı vardı. Burada da puan verdi. Ha. Bak iki tane de burada puan var. Hemen hızlıca abi. Şuraya da iki tane geçelim. İki tane geçince üst üste iki tane. Bir tane. Bir tane şey verecek bize. Yüzüstü oyuncu. Burada açalım bu bölüm. Yüzüstü oyuncu geliyor. Kim geliyor? Yüzlük bir kaleci daha mı? Yani hiç hoşuma gitmedi bu ya. Bir oyuncu daha geliyor. Yani oyuncu diyorum. Antrenman aktarımı geldi falan filan geldi. Yani hiç memnun etmedi desem yeri vardır. Buradan bunların ikisini alalım öncelikle hızlıca. 1 ve 6. Bir de antrenman yap, puan al. 6'da antrenman yap, puan al. Neyse, hiç hoşuma gitmedi bunlar benim ya. Uf, burada böyle şeyler var. Şunu yap, bunu al falan. O 60'lık falan. 100 üstü. Sanırım burada en son ne veriyormuş? 106'lık. Mükemmel. İkinci günde buraya komple yaparız arkadaşlar. Burada takaslar var, falanlar var, filanlar var. Güzel. Güzel abi. Şu anlık hepsi tamamdır diye düşünüyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. İkinci bölümde görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Bay bay.